Oturalım mı şöyle?
Olur.
Üşüyor musun sen?
Biraz.
Şunu vereyim sana.
Hayır Uğur lütfen. Ay ya üstün incecik, sen üşüyeceksin sonra.
Ya al sen şunu, bana hiçbir şey olmaz. Ben üşümem, sen merak etme.
Ya.
Al.
Teşekkür ederim.
Sevgi, anlat artık gözünü seveyim, meraktan çatlayacağım ya. Ya birisi falan bir şey mi yaptı sana yoksa? Söyle bana, gideyim ağzını burnunu kırayım.
Hayır Uğur saçmalama. Benimle ilgisi yok. Öykü. Çok yavaştı bugün sınıfta. Ya bir soruyu çok uzun bir süre çözemedim. Ama sonra ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Bütün sınıf onu bekledi. Hiç acele etmeden Öykü'nün soruyu çözüp bitirmesini beklediler.
Hepsi mi? İlayda?
İlayda da.
Vay be. Yemin ediyorum var ya, şu çocuklar kadar olamıyoruz ha.
Yani çok güzel bir şey yaptılar aslında ama böyle ne bileyim dokundu bana.
Ağlama Sevgi. Tamam ya, ne olursun. Tamam şey yapma. Biliyorum hepimizin sinirleri bozuldu ama şey yapma, ağlama ne olursun.
Ya küçücük çocuğun başına neler geldi. Önce hastalığı, sonra annesi terk edip gitti. Sonra <laughs> babası meğer gerçek babası değilmiş.
Babası neymiş? Ne?
Ne? Ne dedim? Öyle değil.
Sevgi gözünü seveyim. Babası dedim. Babası neymiş? Ne diyorsun anlamadım ben.
Yok yani öyle değil. Yani babası değil.
Sevgi Allah aşkına beni delirtme, meraklandırma, gözünü seveyim. Söyle, babası dedim. Babası neymiş? Bir söyle.
Candan çok kızacak bana.
Ya Candan neye kızacak? Sevgi ne oluyor Allah aşkına söyler misin? Nasıl babası diyeyim? Ne oluyor ya? Bir anlat bana ya.
Hayırdır? Hangi rüzgar attı seni buraya?
Konuşmaya geldim Cemal.
Ne konuşacaksın ki? Ha? Konuşacak neyimiz var bizim?
Konuşacak bir şey var ki geldik herhalde değil mi? Senin kara kaşına kara gözüne gelmedim herhalde.
İyi. Geç içeri, söyle ne söyleyeceksin.
Sen neyin peşindesin yine ya? Ha?
Ne diyorsun oğlum sen? Ha?
Ne bu Öykü'nün babasıyım olayı? Ya sen bizden ne istiyorsun ya? Amacın ne oğlum senin? Derdin ne ya?
Bir derdim yok. Ben Öykü'nün gerçek babasıyım. Da sana ne oluyor? Sen ne celalleniyorsun lan?
Ne demek niye celalleniyorsun ya? Oğlum Öykü'nün babası Demir, Demir. Anladın mı? Ben de amcasıyım. Öykü'yü bizden alamayacaksın.
Ya Uğur bir git. Evcilik mi oynuyoruz lan? Yok o amcasıymış, yok bu babasıymış. Benim elimde kapı gibi hastane raporu var. Kızımı almak için sizden izin almayacağım ben.
Ya ne raporu oğlum? Hangi rapordan bahsediyorsun ya? Kim bilir hangi dümenle aldın gittin o raporu? Ya diyelim ki babası sensin. Nasıl bakacaksın oğlum Öykü'ye? He? He?
Uğur, Uğur çık git şu evden bak canını yakacağım ha.
Bakarım bile diyemiyorsun, gördün mü? Nerede kaldı oğlum senin babalığın?
Ne diyorsun lan sen? Oğlum senin o Demir dediğin herifin ağzı kokuyor lan açlıktan. Sen merak etme. Öykü'ye ondan çok daha iyi bakarım ben.
Peki Öykü'yü Demir'in onu sevdiği kadar sevebilecek misin? Onun sevgiye, ilgiye ihtiyacı var, morale ihtiyacı var oğlum. Ya çocuğun elinde bir tek bu kaldı. Onu niye alıyorsun elinden ya?
Uğur, Demir benim elimden bütün hayatımı aldı. Bak, bir kızım olduğunu yeni öğrendim. Onu da elimden almasına müsaade etmeyeceğim. Şimdi çık git bu evden.
Oğlum Demir senin elinden hiçbir şey almadı. Yıllarca kahroldu o senin için.
Benim bu masallara karnım tok birader. Hadi çık git bu evden. Hadi çık git bu evden. Hadi. Dinleyemeyeceğim daha fazla Demir'i. Yürü. Başlayacağım şimdi sana da Demir'ine daha. Karşılaştırılan DNA örnekleri sonucunda Öykü Göktürk'ün Cemal Eröz'ün kızı olmadığı tespit edilmiştir. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Efendim?
Alo Cengiz, ne haber?
İyi senden?
Ben hiç iyi değilim kardeşim ya.
Hayırdır, ne oldu?
Ya bir şey soracağım sana. Sen bu son zamanlarda böyle sahte babalık testi yaptın mı birine?
Oldu mu şimdi Uğur kardeş? Bizde müşteri gizliliği esastır. Bunu şimdi sana nasıl söyleyeyim?
Ya oğlum müşteri gizliliğine söylesene, yaptın mı yapmadın mı ya?
Yok kardeşim, benden laf çıkmaz, beni biliyorsun. Sizin sırrınızı nasıl sakladıysam başka müşterilerim de eşittir benim için.
Ya oğlum çok önemli diyorum, anlamıyor musun beni?
Yok abicim, mümkün değil.
Ya tamam o zaman şunu söyle bak. Cemal diye birine sahte babalık testi yaptım mı yapmadım mı? Evet ya da hayır de be oğlum.
Uğur, ısrar etme kardeşim.
Tamam ben senin yanına geleyim, yüz yüze konuşalım, tamam mı?
Tabii tabii. Buyur gel kardeşim, çayımızı iç.
Hadi görüşürüz hadi. Ulan ben de bu işi çözmezsem benim de adım Uğur değil ha.
Candan abla sen mi geldin?
Ah kuzum. Evet Öykücüğüm ben geldim. Banyo mu yaptın sen?
Evet. Birazdan da yatacağım.
Sen saçını niye kendin tarıyorsun? Teyzen yardım etse ya.
İyi de o hep kendisi tarar.
Peki. İyi o zaman öyle olsun. İyi geceler kuzum.
İyi geceler.
Saçlarını benim taramama izin vermedi.
Demir yapma böyle ne olur. Öyküyü suçlama. O hiçbir şeyin farkında değil. Sabırlı olmak zorundayız biliyorsun.
Biliyorum Candan, biliyorum sabırlı olmak zorundayız, evet. Dayanıyorum, elimden geleni yapıyorum, dayanıyorum yani. Sabırlı olmak zorundayız, biliyorum. Su içeceğim, ister misin?
Hı.
Kızım senin neyin var?
Bir şeyim yok babacığım.
O Uğur denen zibidiyle mi ilgili yoksa? Ha? Gene senin aklına girmeye mi çalışıyor bu herif? Gizli gizli görüşmedin değil mi?
Hayır babacığım, ne alakası var? Öyle işle ilgili bir şeye takıldı kafam. Yani hiç ilgisi yok Uğur Bey'le.
Bey deme şuna.
Peki demem babacığım.
Adı Batasça. Bir de bey olmuş başıma.
Senin çayın bitmiş. Ben sana çay vereyim mi?
Ver bakalım.
Hadi. Ay ben dayanamayacağım ya.
Alo Sevgi.
Candan, benim sana bir şey söylemem lazım.
Ne oldu?
Demir yanında mı? Yani Demir'in duymaması gerekiyor.
Ha şey diyorsun, dişçinin numarası var. Evet, kart içeride falan olması lazım. Ben bir bakayım. Geliyorum hemen. Tamam, şimdi söyleyebilirsin.
Candan, ben çok büyük bir aptallık yaptım.
Ne oldu Sevgi, söylesene.
Ya Uğur'u ağzımdan kaçırdım Demir'in durumunu.
Nasıl yani?
Bilmiyorum, öyle bir anda oldu. Ama biliyor artık Uğur Cemal'in Öykü'nün babası olduğunu.
Ya Sevgi, inanmıyorum sana.
Gerçekten çok çok üzgünüm.
Tamam neyse şey yapma, üzülme. Zaten öğrenecekti bir şekilde Uğur. Şimdi önemli olan Demir'e söylemesine engel olmak. Biliyor musun nerede şu an Uğur?
Vallahi duyar duymaz hemen kalktı gitti. Nereye gittiğini söylemedi. Aradım, açmadı da.
Anladım tamam. O zaman herhangi bir haber alırsan beni ara lütfen, tamam mı?
Tamam.
Sevgi ya yarın vaktin varsa iş çıkışı bir kahve içelim mi? Sana bir şey anlatmam lazım.
Olur. Ne oldu?
Yarın anlatırım, olur mu? Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hala aynı. Burun deliklerinde aynı abi demişti.
Sevgi ha.
Ha. Benim dişçi, yani ben dişçimi tavsiye etmiştim de onun numarasını istedi.
Sevgiyle de bayağı kanka oldunuz ha.
Hı, evet arkadaş olduk onunla. Demir,
Hı.
Uğur'la konuştunuz mu hiç bugün?
Uğur'la her gün konuşuyorum. Niye?
Yani ne söyledi sana?
Ne oldu ki?
Yani bugün hiç konuştunuz mu onu merak ettim.
Yani konuştuk. Ha merak etme yani. Öyle bir şey konuşmadık. Şey.
Aa, yok. Ben merak ettim sadece yani şey böyle sohbet olsun şey olsun konu açılsın diye. Hı. Tamam o zaman ben şey yapayım, kahve yapayım kendime, İster misin?
Candan taşikardi geçireceğiz kahve içe içe.
<laughs> Yok bana bir şey olmaz ya, ben yapayım kendime. Yapayım o zaman.
Tamam.
Uğur aç hadi şu telefonu ya, aç.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Kime baktın?
Sabri ile görüşecektim de bir şey konuşmam lazım.
Diyorsun da bakalım o seninle konuşacak.
Vay, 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 vay. Kimler gelmiş? Sen nereden çıktın Uğur kardeş?
Ne haber Sabri?
İyidir iyi. Gel gir içeri. Gençler, bize bir müsaade edin. Uğur kardeşimle bir hasret gidereceğiz biz. Tabii. En son posta koyup gittiğinden beri görüşemedik ne de olsa. Değil mi Uğur'um? Otur ya, ayakta kalma.
Eyvallah.
Uğur, en son ne ölüme ne ölüne diye laf sokup gitmiştin yanlış hatırlamıyorsam. Hayırdır? Fikrin mi değişti?
Yani Sabri ne desen haklısın. Hayat işte öyle olmuyormuş.
Ne demişler? Büyük lokma yiyeceksin, büyük konuşmayacaksın, doğru mu?
Aynen, aynen. Ya Sabri ben sözü fazla uzatmayacağım. Direkt mevzuya gireceğim. Benim acil paraya ihtiyacım var. Yani ne iş olsa yaparım. Var mı elinde bir şey bana göre?
Yok artık. İş mi istiyorsun sen benden? Doğru mu anladım ben?
Aynen.
Ya Uğur, sen bu mekandan en son çıktığın zamanı hatırlıyor musun? Ne katilliğimizi bıraktın, ne caniliğimizi bıraktın. Sövdün, saydın, ağzın gittin. Ya ben seni buradan iki ayak üstünde nasıl gönderdim hala hayret ediyorum kendime.
Elimde bir iş var ama sevmeyeceğim bir şey. Biliyorsun bizim işlerde kelle koltukta her zaman. Paşama zor gelmesin.
Gelmez, gelmez vallahi gelmez. Acil işe ihtiyacım var. Ne olsa yaparım ben.
Senin ekürün ne yapıyor Demir? Beraber mi yapacaksın, tek mi gireceksin işe?
Onunla beraber yapacağız.
O nerede hayırsız?
Onun biraz şeyi vardı, işi vardı ama çok selam söyledi sana.
İyi, öyle olsun. Dur benim ağzım kurudu. Bir şeyler içelim, o sırada anlatayım ben sana şu mevzuyu. Oğlum, baksın buraya biri.
Saat kaç oldu bir türlü uyutamadı çocuğu.
Demir dur, uyur daha, saat kaç, erken.
Sabah kalkamayacak sonra. Efendim Uğur?
Alo kardeşim, hemen çık gel kahvede buluşalım hadi.
Ya gece gece ne buluşması ya? Evdeyim, çıkamam ben.
Ya ne demek çıkamam oğlum? Çık diyorum, aradığımız parayı buldum lan.
Ne? Nasıl buldun? Nereden buldun?
Yani tam anlamıyla bulmadım ama ufak bir yardımın olursa bulacağım yani. Hadi çık gel kahvede buluşalım.
Oğlum ne diyorsun ya? Bilmece gibi konuşup durma.
Ya oğlum amma naza çektin ya. Çık gel kahveye, kahvede konuşalım diyorum hadi ya.
Tamam, tamam geliyorum. Candan ben bir çıkıyorum.
Nereye?
Uğur'la buluşacağım.
Neden?
Bir şey konuşacağım. Niye?
Ne konuşacaksın?
Candan sen sabahtan beri bir garipsin. Bir şey mi oldu?
Yok, hayır bir şey olmadı. Ben sadece sordum, öylesine merak ettim, sordum yani.
Tamam ben gelirim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
İşi iyice anladın değil mi koçum?
Aynen, aynen. Of Candan bir dur ya. Gözünü seveyim bir dur ya. Pardon. Efendim Candan.
Alo. Uğur bak, Demir'e sakın Cemal'i söyleme, tamam mı? Sakın.
Ya tamam bir sakin ol. Bir sakin ol, söylemeyeceğim ama en azından şimdilik söylemeyeceğim. Anladın mı beni? Ama zamanı geldiği zaman o Cemal itinden değil benden öğrenecek kardeşim gerçekleri. O ite bu zevki yaşatmayacağım.
Uğur Allah aşkına ağzından kaçırma bak. Gerçekten zaten ortalık karman çorman.
Ya tamam Candan hadi şimdi kapatmak zorundayım. İşim var hadi.
Anlat, ne oldu?
Hoş geldin kardeşim. Tamam anlatırım oğlum, acele etme ya. Bir çay içelim. Abi bize iki çay verir misin?
Oğlum başlatma çayından. Söylesene ne oldu?
Buyurun. Afiyet olsun.
Eyvallah sağ ol.
Ya kardeşim, ben sana sormadan bir şey yaptım.
Ne yaptın?
Sabri'ye gittim.
Sabri kim lan? Ha şu tırnakçı Sabri.
Aynen.
Oğlum sen manyak mısın? Bu herifle iş yapılır mı? Belanın göbeğinde yaşıyor.
Ya ne yapayım oğlum ya, ne yapayım? Ne yapacağım? Ya kimse iş güç vermedi, ne yapalım yani?
Ya saçmalama Uğur ya, saçmalama. Pislik bir işe bulaştıracak bizi. Olmaz öyle şey.
Ya oğlum ilk önce bir dinle ya, bir dinle.
Dinlemiyorum abicim ya. Sabri ile iş yapılmaz. Başımız belaya bulaşacak, polis peşimize düşecek. Öykü bu haldeyken en son isteyeceğim şey bir de hapse girmek. Oğlum sen anlamıyor musun? Benim kızımın yanında olmam gerekiyor. Kızımın beni tekrardan hatırlaması için onun yanında olmam gerekiyor. Anlamıyor musun sen?
Anlıyorum kardeşim. Anlıyorum, seni en iyi ben anlıyorum. Anladın mı? Ama mecburuz oğlum. Mecburuz ya. Öykünün tedavisi için bu paraya mecburuz. Ya ben keyfimden mi istiyorum zannediyorsun? Ha? O kadar insana gitti, kimse iş güç vermedi, görmedin mi? Yani büyük bir iş. Yani bu işi yaparsak uzun süre bir şey yapmamıza gerek bile kalmayacak. Çok büyük riski de yok işin. Yani şu gece gidelim, yapalım şu işi. Anladın mı?
Nasıl yani? Bu gece mi iş?
Aynen. Ne diyorsun?
Şişt oğlum. Ya sen bu işin basit olduğuna emin misin?
Allah Allah oğlum, tereyağından kıl çeker gibi halledeceğiz. Sen rolünü iyi oyna, gerisi bende.
Bilmiyorum Uğur. Yani kumarhane kuryesi soymak ne ya? Hiç mantıklı gelmiyor bana.
Oğlum sen kardeşine güvensene, ben de diyorum ya.
İşte o yüzden zaten güvenmiyorum ya kardeşim.
Ya iyi tamam hadi. Sen şimdi atla arabaya, orada buluşuruz. Yalnız telefonun açık olsun, tamam mı? Hadi.
Hadi bakalım. Hayırlısı. Efendim? Gördüm kardeşim, gördüm. Uğur. Dikkat et.
Ne yapıyorsun sen kardeşim? Önüne baksana.
O ne biçim fren yapmak lan? Öküz!
Hop lan hop, topla ağzını. Hem suçlu hem güçlü.
O sesini kıs bak biraz. Akşam akşam bas bas bağırma.
Sen kime dayılanıyorsun lan? Ha? Sen kime dayılanıyorsun?
Arkadaşım, benim kimseye dayılandığım yok. İşim gücüm var, meşgul etme beni. İyi tamam sen haklısın, ben kabahatliyim. Oldu mu?
Olmadı abiciğim. Polis arıyorum. Hem vuruyorsun, kaçıyorsun, sonra da posta koyuyorsun. Maganda mısınız lan siz? Polis arıyorum ben. Siz de şahitsiniz, hepiniz şahitsiniz.
Lan sen benim başıma bela mısın akşam akşam? Polisi molisi ne karıştırıyorsun?
Maganda ya. Ya sus!
Tamam uzatmayın, kaza bu.
Kardeşim sakin ol, ayıp oluyor ya.
Sen karışma arkadaşım, çekil şöyle.
Abi tamam ya.
Kaza bu, olur o kadar.
Kardeşim motorunu çantanı yürüttü arabadan.
Ne diyorsun lan? Allah kahretsin.
Tartıştık da işte yani siz bir ekip yollarsanız sevinirim. Aradım. Şimdi geliyor polis. Hop şişt, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Ulan dua et, acelem var benim, dua et.
Arkadaşım bir yer, nereye gidiyorsun?
Tamam kardeşim abartma sen.
Arkadaşım nereye gidiyor?
Tamam abicim sen.
Bir dakika, bir dakika, alın plakasını şunun.
Ya tamam kardeşim sen de uzatma ya, dokundu altı üstü.
Bak kaçıyor bir de. Nereye gidiyorsun?
Hadi be Uğur. Şu tehlikeye girdin. İnşallah enselenmezsin kardeşim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.